Kız kızarmış tavuktan sadece bir lokma aldı ve karşısında oturan iki adam tamamen deliye döndü. Kız korktu, donup kaldı ve aceleyle parçayı tekrar tabağa bıraktı. Ailesi düşündü ki, tamam, bunlar tamamen deli insanlar. Bu yüzden bütün kovayı onların önüne ittiler. Çocuklarını kucaklarına aldılar ve kaçtılar. Ama sonra adamlardan biri bir tavuk nugget aldı ve gözlerinden yaşlar süzüldü çünkü bu sadece yemek değildi. O onun kızıydı. Dünya bir flashback ile geri döndü. Kız dün garip bir makine bulmuştu. Merakla düğmeye bastı ve anında kızarmış tavuğa dönüştü. İsmi defalarca çağrıldı ama cevap vermedi. Bir iş arkadaşı bunun patronun yeni makinesi olduğunu sanıp onu içine koydu. Ama kutuya baktıklarında üzerinde ne bir etiket ne de bir talimat vardı. İş daha da karıştı. Bir başka iş arkadaşı nugget'ı paket servis sandı. Çubuklarla kaldırdı ve neredeyse yiyecekti. Babası geri dönüp yetişene kadar tavuk çoktan kaybolmuştu. Panik, çaresizlik. Adam karşısındakinin yüzünü tırmaladı kızını kurtarmak için. Şans eseri nugget yenmemişti. Dondurucuya atılmıştı. Ama şimdi buzdolabında yirmi tane aynı kız yatıyordu. Her biri soğuk ve donmuş. Babanın kalbi paramparça oldu. Birini ellerine alıp ısıtmaya çalıştı. Sanki kalp masajı yapar gibi üfledi. Arkadaşı ise yavaşça üzerini battaniye ile örtüyordu. Onlar güvenlik kameralarını kontrol etti ve gizemli bir kurye adamın makineyi bırakıp kaybolduğunu gördü. Artık biliyorlardı. Kızı kurtarmak için o kuryeyi bulmaları gerekiyordu. Ama görmedikleri şey şuydu. Kutunun içinde duran nugget yavaş yavaş hareket etmeye başlamıştı.